Artık yalnızca kalbiyle değil, kaderiyle de savaşmak zorunda. Hayat, onu hiç olmadığı kadar zorlu bir yol ayrımına getirmiş durumda. Geçmişin yükü, yaşanmış acıların izleri ve söylenmemiş sözlerin yankısı arasında sıkışmış bir ruhla yüzleşiyor. Devran'ın uzun süredir süren suskunluğu, Azize'nin içinde derin bir boşluk yaratmıştı. Ama şimdi karşısında susmayan, saklanmayan ve kendi gerçeğiyle yüzleşmiş bir adam var. Devran artık sadece konuşmuyor, sorumluluk alıyor ve en önemlisi aşkı için mücadeleye hazır. Ancak Azize için sözlerin bir anlamı kalmadı. Defalarca kırılmış güvenin ardından kelimeler sadece bir yankıdan ibaret. Artık adım görmek istiyor. Gerçek bir mücadele. Yalnızca sevdiğini söyleyen değil, sevdiğini gösteren bir adam istiyor karşısında. Hayal kırıklıklarından örülmüş duvarların arasından bir çıkış yolu ararken Devran bu duvarları yıkabilecek mi? Bu sırada Meryem sessizliğini koruyor. Ama bu sessizlik bir geri çekilme değil. Tam tersine oyunun en stratejik hamlesi olabilir. Belki de görünmeyen ama en etkili oyuncu o. Azize ve Devran'ın hikayesinde geçmişin gölgesi hala taze. Meryem'in geçmişten gelen varlığı bugünü şekillendirmeye devam ediyor. Çünkü bazı insanlar sadece yaşanıp bitmez. İz bırakır, yön değiştirir, kaderin akışını yeniden yazar. Tam her şey rayına oturuyor, kalpler yeniden bir araya geliyor derken sahneye Meryem ve Fırat giriyor. Bu ikili zaten hassas dengede yürüyen ilişkileri alt üst edecek. Güven bir kez daha sınanacak. Bu sadece aşkın değil, sadakatin, dürüstlüğün ve affetme gücünün sınavı olacak. İşte tam bu noktada herkes bir karar vermek zorunda kalacak. Kalmak mı, gitmek mi, affetmek mi, unutmak mı, yoksa her şeye sıfırdan başlamak mı? Cevaplar gelecek bölümlerde saklı.